Şanlıurfa Ziraat Mühendisleri Odası olarak bugün genel kurulumuzu yaptık. Ülkemizin 45. ilimizin 11. döneminin seçimini yapacağız. Bugün genel kurulumuzda biz Ziraat Mühendisleri Odası yönetimi olarak görevimizi bitirdik. Ancak gerek tabandan bazı arkadaşlarımız gerekse üyelerimizin bir kısmı bizim devam etmemizi tavsiye ettiler. O amaçla tekrar aday olduk. Bununla beraber bizim 3 tane farklı adayımız var. Mehmet Şaka arkadaşımızın bir grubu var. Mahmut Kaytan arkadaşımızın bir grubu var. Yani 3 grup olarak biz yarın yönetim kurulu için yarışacağız. Bizim Ziraat Mühendisleri Odamızın 1387 tane üyesi var seçimde oy kullanacak olan. Bütün üyelerimizi seçime davet ediyoruz. Gelip demokratik haklarını kullansınlar. Çünkü önümüzdeki 2 yıl kendilerini önemli bir şekilde temsil edecek, ilimizde kendilerinin sorunlarını dile getirecek bir yönetim oluşturacaklardır. Biz üyelerimizi yarın seçimimize davet ediyoruz. Sabah 9 ile akşam 5 arası yukarıdaki bizim toplantı salonumuzda olacak. Yarışa 3 liste girmiştik. Bütün arkadaşlarımız 3 liste olarak bizler ziraat mühendisliği mesleğine hizmet etmek için yarışıyoruz. Hiçbirimiz kaybetmeyeceğiz. Seçim bittiği günde hepimiz yine bir arada olacağız. Bizim amacımız ziraat mühendisliği mesleğine hizmet etmek, Şanlıurfa tarımına katkıda bulunmak. Başka da herhangi bir problemimiz olmaz. Yarışın çok güzel geçeceğini ümit ediyorum. Bütün arkadaşlarımıza bu sayede görev alacak bütün arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum.